Herkese iyi akşamlar, sağlıklı günler dilerim. Ee, Bir istek üzerine Ulusoy Un Sanayi'yi analiz etmek istedim. Ee, izninizle ilk önce varlıklarına bak bakmak istedim. Dönem varlıklarını arttırmış görüyorum ben. bir milyar üç yüz seksen milyondan bir milyar dokuz yüz elli üç milyona çıkartmış. Geçen yılın ilk çeyreğine göre arttırmış. Ee, duran varlıkları iki yüz elli dokuz milyondan üç yüz kırk üç milyona yükselmiş. Ee, geçen yılın ilk çeyreğine göre duran varlıklarını da arttırmış gözüküyor. Toplam varlıkları bir milyar altı yüz kırk milyondan iki milyar iki yüz doksan yedi milyona yükselmiş. Toplam varlıklarını da arttırmış görüyorum. Kısa vadeli yükümlülükler bir milyar yetmiş üç milyondan bir milyar beş yüz doksan dokuz milyona yükselmiş. E, ve şu an dönem varlıkları kısa vadeli yükümlülüklerini karşılayabilecek bir seviyede. E, toplam uzun vadeli yükümlülükleri iki yüz otuz dört milyondan iki yüz doksan iki milyona yükselmiş. Toplam yükümlülükler bir milyar üç yüz sekiz milyondan bir milyar sekiz yüz doksan iki milyona yükselmiş. Toplam öz kaynakları üç yüz otuz iki milyondan dört yüz beş milyona çıkmış. Ee, güzel bir şekilde arttırdığını söyleyebilirim toplam öz kaynaklarını. Genelde istikrarlı bir şekilde arttırıyor Ulusoy'un. Bu iyi bir şey. Ee, net dönem karı geçen yılın ilk çeyreğine göre azalmış. Geçen yılın ilk çeyreğinde, e, net dönem karı, e, on dokuz milyonmuş. Şu anda bu rakam on bir milyona gerilemiş. Ee, burada piyasa çarpanları var sektör bazda. Onu da izninizle karşılaştırmasını yapmak istedim. Ee, şimdi gıda sektöründe piyasa değeri bölü defter değeri on dokuz nokta ikiymiş. Ulusoy Un iki nokta iki ile burada, e, sektör ortalamasının bayağı bir altında ucuz gözükmekte. E, firma değeri bölü FAVÖK gıda sektöründe yirmi yedi nokta altıymış. Ulusoy Un on bir nokta sekiz ile burada da yine, e, sektör ortalamasının bayağı altında ucuz gözükmekte. E, piyasa değeri bölü net satış oranı gıda sektöründe dört nokta dokuzmuş. Ulusoy Un sıfır nokta iki ile burada da, e, net satış oranının, e, iyi olduğunu söyleyebilirim. E, F K oranı, fiyat bölü kazanç oranı gıda sektöründe otuz yedi nokta sıfırmış. E, Ulusoy Un yirmi beş nokta altı ile, e, burada da yine sektörün altında ucuz kaldığını söyleyebilirim. Ucuz, ucuz gözüktüğünü söyleyebilirim. E, şimdi ben burada gıda sektöründeki diğer şirketlerinin, e, rasyo karşılaştırmasını yapacağım. Şimdi, e, piyasa değeri bölü defter değeri bakımından Ulusoy Un bir, iki, üç, dört, beşinci sırada yer alıyor. E, F K bakımından bir, şöyle yapalım. Ulusoy Un buradaymış. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birinci sırada yer alıyor. E, şimdi hisse başı karı, e, yüksek olan şirket daha iyi. Yani hisse başı karının yüksek olması bir şirket için daha iyi. Ulusoy'un sıfır nokta on sekiz ile burada sondan dördüncü sırada yer alıyor. E, firma değeri bölü FAVÖK bakımından Bakarsak burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci sırada yer alıyor. Burada halk yatırım kantitatif analizi var. Ben okumaz açısından bunu açıklamalar kısmına bırakacağım. Sol tarafta oran analizleri var. Aşağı kısımda indikatör yorumları var. Sağ tarafta da şirket hakkında yorumlamaları var. Bunu dün, dün tarihli bu. Dün yayınlandı. Oran analizleri negatif. Şirket birinci çeyrek iki bin yirmi bir döneminde FAVÖK rakamları yüzde bir azalarak kırk beş nokta elli altı milyon T L seviyesine gerilerken FAVÖK marjı yüzde üç nokta sıfır dokuz seviyesine geriledi. Faaliyet giderleri yüzde seksen sekiz artış gösterirken finansal giderler yüzde beş bin üç yüz elli beş nokta yirmi üç artış kaydetmiştir. Finansal giderleri çok yükselmiş. F K değeri yirmi beş nokta altmış üç ve piyasa değeri bölü defter değeri oranı ise iki nokta yirmi üç seviyesiyle sektörün altında fiyatlanıyor demişler. Ne satışları arttığını belirtmişler. Ben burada faaliyet raporunu incelediğim zaman gelecek hayalimiz gücümüzü takım çalışmasına alarak alanlarında deneyimli tüm çalışma arkadaşlarımızla ile birlikte ilkelerimizden, değerlerimizden, hedeflerimizden ödün vermeden firmamız faaliyetlerini global ölçüye çıkarmaktır. E, stratejilerinden bahsetmişler. Farklı üretim noktalarımız ile pazara en yakın noktada olmak, en düşük lojistik maliyetler ile müşteriye ürünlerimizi ulaştırabilmek, ham madde üretim bölgelerinden satın almaları doğru maliyetler ile lojistik açıdan en uygun üretim tesisine yönlendirmek, ürün çeşitlendirmesini arttırarak tüketici taleplerinin tamamını karşılayacak ürün gamına sahip olmak, Ar Ge çalışmaları sonucu yeni ürünler oluşturup marka haline getirmek, hedeflerimiz dağıtım masraflarını azaltarak maliyetleri düşürmek, üretim noktalarımızı arttırarak toplam kapasiteyi arttırmak, pazarın tamamına hitap etmek, endüstriyel ve tüketici pazarının daha verimli segmentlerine pazar payını arttırmak. Ee, ne demiş? Özetle sektörümüzde pazar payı en yüksek firma haline gelmek. Planlı, disiplinli, sonuç odaklı ve kararlıyız. Koyduğumuz hedeflere ulaşmak için var gücümüzle çalışırız. Bireysel ve kurumsal olarak her zaman girişim ve öğrenmeye açığız. Kendimize, takım arkadaşlarımızı, paydaşlarımızı geliştirmek ve yeni şeyler öğrenmek için çaba harcarız. Dürüstlükten bahsetmişler, sorumluluktan bahsetmişler. Hayat amacımız farklı müşteri ihtiyaçlarına uygun sağlıklı ürünler üreterek rekabette kazanan, sektörde sektördeki gelişmeleri takip eden, iletişime açık, iş ahlakından ve kaliteden taviz vermeyen bir firma olarak sektörde tercih edilen bir iş ortağı olmaktır demişler. Ee, burada da ürün grupları var. Baktığımız zaman fırın grubu ürünlerinde ekmeklik buğday unu, özel amaçlı buğday unu, özel amaçlı demişler. Ekmeklik buğday, özel amaçlı buğday kepeği, özel amaçlı buğday unu demişler. Endüstriyel ürünleri var. Özel amaçlı buğday unu, böyle simit gör-, görüyorum burada. Pizza var, hamburger var. Bu neymiş? Yufka ve mürüffe hamuru imalatı için özel üretim diyorlar. Yani çeşitli yelpazesi var Ulusoy'un.
Burada da gördüğünüz üzere yine po- pasta, poğaça, tatlı ve tuzlu ev imalatlarında kullanılır demişler. Bu çeşit bir üretimleri var. Ee, ev tüketiminize özel baklava, börek, pasta imalatlarında kullanılır. Bu, bu tarzda bir un, un üretimi var Ulusoy'un. Yine pas, e, pasta, poğaça, tatlı ve tuzlu ev imalatlarında kullanılır diyor. Ee, ben burada çok e, nazane bir şekilde teknik analizini hazırladım. Ee, güzel bir şekilde primlendikten sonra Ulusoy'un ele pandemi zamanı sonra sa-, e, sert satışlarla karşılaştı. Ee, şimdi benim gördüğüm e, evet dört nokta elli üç ve dört nokta kırk üç olmak üzere iki tane destek noktası bulunuyor Ulusoy'un. dört nokta doksan bir ve beş nokta on üçte direnç noktası bulunuyor. Şu anda düşüş eğiliminde düşen trendi kırmaya çalışıyor. Yönünü az da olsa yukarı kırmış. beş günlük hareketli ortalamasının üzerinde. Burada gördüğünüz üzere bu beş günlük hareketli ortalamasının üzerinde, yirmi günlük hareketli ortalamasının altında yer alıyor. Ben bir de L S I indikatörüne bakmak istedim. O ne gösteriyor? L S I indikatörü otuzdan yukarı dönmüş, yani otuz, tam otuz endeksine geldiği zaman bir alım gerçekleşmiş. otuzun altına inseydi bu e, aşırı satım bölgesine inmiş olacaktı ama Yunan'ın otuz, R S I otuzu yukarı yönlü kırmış. Buradan bir alım gelebilir. E, M A C D indikatörüne bakalım. O ne diyecek bize? M A C D indikatörü şu an aşağı kısımda sıfırın altında gözüküyor. E, buradan yukarı kırdığı zaman alım bölgesine girmiş olur. İndikatörleri kapatalım. E, şu an dediğim gibi aslında tam böyle şeye gelmiş artık. E, Fibo düzeltmesinde son alt kısımdan da belki hani şuraya kadar biraz salkıp buradan tekrar yukarı yönlü hareket gerçekleştirebilir. Şu an düşen paralel kanalın içerisinde. E, buradan ters bir flag yapıp biraz daha belki düşüş eğilimine geçebilir. Ya da buradan güzel bir çanak yapıp e, kurba tamamlayıp tekrar yükseliş eğilimine geçebilir Ulusoy'un. E, benim dikkatimi çeken finansal giderleri biraz artmış gözüküyor. Ee, onun dışında öz kaynaklarını arttırmış. Net dönem karı geçen yılın ilk çeyreğine göre azalmış. E, şu anda da teknik analiz bu şekilde. beş günlük hareketlik ortalamasının üzerinde, yirmi günlük hareket ortalamasının altında, L S I yönünü yukarı kırmış. M A C D indikatörü hala satış pozisyonunda yer alıyor. E, kanalıma abone olabilirseniz çok sevinirim. E, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. E, kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı akşamlar. Sağlıklı günler dilerim.